Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Ben Kübra Nur Öz. Şimdi size Kösbucağı Köyü'nün doğal güzelliklerini, tarihi yapılarını anlatacağım. Ne kadar anlatabilirsem. Daha yeni katıldım ben buna. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Mersin'in Erdemli ilçesine bağlı Kösbucağı Köyü'ndeyiz şu anda. Kendisi benim köyüm. Annemin köyü diyeyim artık. Tertemiz havası, tertemiz doğal yeşillikleriyle muhteşem bir köydür kendisi. Şöyle söyleyeyim. Çevresi dağlarla çevrili, yemyeşil bir köy, yemyeşil bir doğaya, bitki örtüsüne sahip bir köy. Şöyle teker teker göstermek istiyorum size. Şu anda ben damda çekim yapıyorum. Neydi bu?
Ziyaret Tepesi.
Heh, bu karşıdaki gördüğünüz dağın adı Ziyaret Tepesi diye geçiyor. Hemen şu karşıda da Sevinç Kayası veya Sevinç Dağı diyebiliriz. Oranın da meşhur hikayesi var. Tam olarak bilmiyorum ama hikayesini hatırlamıyorum şu anda. İçinde tarihte yaşanmış zindanlar var. Şöyle söyleyeyim. Diyemedim. <laughs> Tıkandım. <laughs> Dur. Şimdi şu tarafta da aynen gördüğünüz gibi dağlarla çevrili ve her tarafı dağlarla çevrili zaten. Yemyeşil ağaçlıklarla dolu bir köy burası. Daha gezeceğim ama gezemiyorum. Ancak bu kadar çekebiliyorum size. Sevinç Kayası'nın hikayesi iki sevdalı arasında geçiyor diyebiliyorum. Az buçuk ne kadar doğruysa. Sevinç Kayası'nda bir erkek bir kadın birbirini sevmiş ama yılan tarafından kadın öldürülmüş sanırım. Öyle hatırlıyorum. Kemikleri kırılmış diye biliyorum. Tarihi bir yapısı var. Tarihi bir dokusu var köyümün. Gerçi Türkiye'nin her yerinde tarihi bir koku, bir yapı var zaten. Evet. Ben de damda çekiyorum. Damda çekim yapabiliyorum inşallah. Beğenirsiniz ne kadar güzel olduysa. <laughs> Ziyaret Tepesi'nde de bir kız, bir erkek kendini asmış ve öldürmüş diye geçiyor. Onu da bilmiyorum ne kadar doğru.
Artık söyledim. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi Kösbucağı köyünün özelliklerini hemen hemen anlattım. Ne kadar doğru veyahut da ne kadar dinlersiniz bilemem. Havası çok güzel. Serin bir havası var.
Şu anda rüzgar esiyor.
Şu an evet. Şu anda zaten rüzgar esiyor. Hava gördüğünüz gibi bulutlu. Açık da değil, kapalı şu anda. <clears throat> Yörük köyü diye geçiyor zaten. Mersin'in zaten geneli Yörük köylerindeki insanlar daha çok Yörük kökenli olduğu için buradaki insanlar hayvancılıkla olsun, tarımla olsun uğraşıyorlar. Eskiye nazaran daha az uğraşıyorlar tabii. En çok da tarımla uğraşıyorlar. Gördüğünüz gibi. Kesinlikle gelmenizi, gezmenizi tavsiye ediyorum. İnşallah videomu beğenirsiniz. Benlik bu kadar.